Sure-i Yasin'de ve şemsü tecri li müstegarin leha buyruluyor. Yani ve şemsü tecri, güneş döner, nerede? Li müstegarin leha, kendi kararında, istikrarında döner. Şimdi burada birinci cümle ve şemsü tecri, güneş döner ya da akar. Sonra li derken lam harfi geliyor. Lam harfinin Arapça üç manası vardır. Birinci manası için manası. İkinci manası fi, içinde manası. Üçüncü manası ila, yani yön manasıdır. İşte Kur'an'ın ilk nazil olduğu asırda insanlar güneş dünyanın etrafında dönüyor diye biliyorlardı. İnsanlar dünya ortada, güneş dünyanın etrafında dönüyor diye biliyorlardı. Şimdi burada önemli olan şudur. Kur'an bir astronomi kitabı değildir. Kur'an'ın asıl meselesi güneş dönüyor, dünya dönüyor, bunu ders vermek değildir. Kur'an'ın asıl mevzu Allah'ın azametini kalplerde tespit etmektir. Ama insanların hissi zahirisine muhalefet edip asıl manadan da uzaklaşmamak lazımdır. İşte bu açıdan Kur'an onların hissi zahirisini okşayarak diyor ki güneş döner. Bu açıdan ilk asrın insanları şöyle anlamış. Dünya ortada, güneş dünyanın etrafında dönüyor diye anlamışlar. Ama bununla Cenab-ı Hak güneşi bize bir lamba yaptı. Güneşi bize soba yaptı. Ayı gece lambası yaptı. Takvim yaptı. Yıldızları mum yaptı. Yani alemi saray yaptı diyerek el azametü lillah diyerekten Kur'an'ın anlatmak istediği maksadı anladılar. Aradan asırlar geçti. Bakıldı ki güneş dünyanın etrafında dönmüyor. Hadi bakalım Kur'an'ın manası yanlış mı? Hayır, Kur'an güneş dünyanın etrafında döner demiyordu ki. İki kelime söylüyordu. Ve şemsü tecri, güneş döner diyordu. Ama oradaki lamın birinci manası ila manasıydı. Dolayısıyla etrafında manasını anladılar. Fakat biraz daha astronomi ilerleyip tetkik edince anlaşıldı ki güneşin kendi ekseni etrafında, kendi mihveri etrafında bir dönüşü vardır. Nasıl ki dünyanın her yirmi dört saat içerisinde kendi mihverinde bir dönüşü var. Güneşin de ortalama her yedi yüz saatte kendi mihverinde bir dönüşü var. Bu açıdan e, lamın ikinci manası fi manasıydı. Güneş kendi içinde döner. Bu yönüyle koskoca güneşi sapan taşı gibi döndüren, onu düşürmeden direksiz durduran, söndürmeden yandıran Allah'ın azametine el azametü lillah dediler. O asır da böyle hissesini aldı.
Asırlar geçti. Tabi ilim ilerledi, astronomi ilerledi. Baktılar ki güneş aslında bir şeyin etrafında dönüyor. Nasıl ki gezegenler güneşin etrafında döndüğü gibi Samanyolu'nda güneş sistemimiz gibi binlerce sistemler var. Bu sistemlerde aynen şemsü şumus denilen bir güneşin etrafında dönüyorlar. Dolayısıyla güneş bir şeyin etrafında da dönüyor. Yani ilah manası da doğru ama o ilah manası dünyanın etrafında değil. Zaten ayette böyle bir tabir de yok. Cami, umumi ifade var ve şemsü tecri diyor. Güneş döner, yani güneş şemsü şumusun etrafında döner manası var. Sonra asır ilerliyor, asırlar ilerliyor. Yine astronomi ilerliyor, ilim ilerliyor. Buradaki ifadeyle zaman geçtikçe Kur'an-ı Hakim'in daha ziyade hakaik inkişaf ediyor. Zaman Kur'an'ı tefsir ediyor. Ve Kur'an'ın bir manası daha anlaşılıyor. Çünkü lamın bir manası fi manasıydı, içinde manasıydı. Güneş döner. Niçin döner? Li müstekarin leha. Kendi istikrarı için döner. Çünkü gezegenler güneşin etrafında dönerken dairesel bir hareket yapıyorlar. Bu açıdan bu hareketten dolayı savrulmaları lazım. Savrulmamaları için bir güç, bir kuvvet tarafından çekilmeleri lazım. İşte güneşin kendi etrafında dönmesinden bir hareket, bu hareketten de bir manyetik enerji meydana geliyor ki bu manyetik enerjiyle Cenab-ı Hak gezegenleri kudretiyle güneşe doğru çekiyor. Onlar dönerken ayrılmak istiyorlar. İki güç dengede kaldığı için yörüngesinde kalıp istikrar yoluna devam ediyor. Öyleyse bakın ne oldu? Kur'an'ın her asra bakan gizli hakikatları var. Her asır Kur'an'ın nusus ve muhkematını olduğu gibi aldı. Nas olan, temel olan kısmını iman etti ama hakaik hafiyesinden sadece kendisine ait kısmı aldı. Başka asırların hissesine ilişmedi.